Selam gençler. T Y T'sini çözmüştüm Elit Karma'nın. Şimdi arkadaşlar Türkiye genelinde Elit Karma A Y T'sini çözeceğim. Mükemmel sorular trigonometri ile başlıyorum. Kıyak geçtim size. dört tane soru fazla çözeceğim arkadaşlar. yirmi yediden başlıyoruz. yirmi yedinci soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Bir trigonometri sorusu. O D B üçgenin alanının O D C üçgenin alanı oranını sormuş. Alfa vermiş. Arkadaşlar ikizkenar üçgenden alfayı yazıyorum. Hop, iki iç bir dıştan iki alfa yaptı. Yarıçapı bir birim bir. İniyorum dikimi. Arkadaşlar iki alfanın karşısı sin iki alfa. Buraya ne kaldı? Cos iki alfa. E burası zaten O C uzunluğu bir. E o zaman ben açının karşısına direktman tan alfa diyebilirim. Şimdi O D B denilen yere bakalım arkadaşlar. Bak gösteriyorum. Tabanı tan alfa. Yüksekliği de dışarıdan gösteriyorum size cos iki alfa. Yani ne oldu? Tan alfa çarpı cos iki alfa bölü iki. Diğer taraf O D C. Arkadaşlar O D C sarı alan. Yani direktman tan alfa çarpı bir bölü iki. E, tan alfa bölü ikiler birbirlerini götürürse cos iki alfa bizim sorulan alanımız olur. yirmi sekizinci sorudayız. Arkadaşlar kosinüs alfa artı teta'yı beş, beş bölü sekiz vermiş. üç, dört, beş üçgeni sakın demeyin. Ve toplam fark formülcüler buradadır belki ama gerek yok arkadaşlar. Daha pratik bir çözüm yapabiliriz. O da şu. Gel A'ya beta diyelim. E, alfa, beta ve teta'nın toplamı yüz seksen derece. O zaman sen buraya yüz seksen eksi beta diyemez misin? Evet dersin. O zaman ne oldu? Kosinüs yüz seksen eksi beta eksi kos beta yapar. Yani kos beta dediğimiz değer eksi beş bölü sekiz yaptı. Arkadaşlar sen bu değeri biliyorsan sen burada kosinüs teoremi uygulayabilirsin. Yaz. X kare eşittir on altı artı dokuz eksi iki çarpı üç çarpı dört çarpı kosinüs beta. Kosinüs beta da neydi? Eksi beş bölü sekiz. X kare eşittir on altı dokuz daha yirmi beş. Arkadaşlar eksi ile eksi artı. sekizi götürdüm. üç kere beş on beş. Topladım kırk geldi. Hangi sayının karesi kırk? iki kök on geldi. yirmi dokuzuncu sorudayız. Uzayıp kısayabilen bir merdiven verilmiş arkadaşlar. Başlangıçta A noktasına verilmiş. Sinüs alfa değeri bir bölü beş verilmiş. Daha sonra A noktasına tekrar ama bu sefer e, şeyin duvarın en tepesine koymuş arkadaşlar. O zaman ben şekil ikiyi üstüne şekil biri göstereyim. E ben sinüs alfa ile sinüs yüz seksen eksi alfanın aynı değere sahip olduğunu biliyorum. İndirgeme ikinci bölgede gene aynı. bir, beş, Pisagor'dan iki kök altı. Ve soruda şöyle bir bilgi geçiyor. E, şekil birde merdivenin boyuyla duvarın yüksekliği eşit veriyor. Arkadaşlar merdivenin boyuna beş dediysem ikinci halde de beş yapacağı için dört kaldı. Bize neyi soruyor? Kotanjant beta'yı. Beta şu an farkındaysan geniş açı. O zaman ben sana kotanjant yüz seksen eksi beta'nın değerini sorsam siz de bana iki kök altı bölü beş dersiniz. yüz seksen eksi beta ikinci bölge indirgeme yaparsan negatife düşer. O zaman kotanjant beta eksi iki kök altı bölü beş yapar. otuzuncu sorudayız. Bir indirgeme sorusu. Açı sıfır ile yüz elli derece arasında verilmiş arkadaşlar. Kosinüs yüz yirmi beş. Şimdi kosinüs yüz yirmi beş yerine isim değiştirmeyi çok fazla seven bir insan olmadığım için yüz seksen eksi elli beş yazıyorum. Bunun yerine yüz seksen artı otuz beş diyorum. Ee, bunun yerine yüz seksen artı elli beş diyorum. yüz seksen artı otuz beş diyorum. Arkadaşlar şimdi yüz seksen eksi elli beş ikinci bölge. İkinci bölgede kosinüsün değeri negatiftir.
E, sinüs yüz seksen artı otuz beş üçüncü bölgede. üçüncü bölgede sinüsün işareti negatiftir. Kotanjant yüz seksen artı elli beş. üçüncü bölgede pozitiftir. Tanjant yüz seksen artı otuz beş o da üçüncü bölgede pozitiftir. A sinüsün kankası kosinüs, kotanjantın kankası tanjant. E, açılar toplamda doksana eşit olduğu için oran bir. Oran bir ne geldi? Kosekant x dediğimiz değer iki geldi. Kosekant neydi arkadaşlar? bir bölü sinüs x eşittir iki. Gel yer değiştir. bir bölü iki eşittir sinüs. Sinüs bir bölü iki. Nerede sinüs bir bölü iki? otuz derecede. O zaman adam bize tanjant otuzu soruyor. Tanjant otuzda bir bölü kök üç yapar. Yani kök üç bölü üç yapar. otuz birinci sorudayız arkadaşlar. Bir çokgen sorusu ama çemberle çözeceğim. Çünkü düzgün çokgenlerin hepsinin etrafına çember çizebiliyorsunuz arkadaşlar. Düz, e, peki çember yayı toplamda kaç derece? üç yüz altmış derece. E, bütün kenarlar birbirlerine eşit olduğu için her birine düşen aslında açı dış açıyla aynıdır arkadaşlar. Bir merkez seçiyorum kendime. Bak şimdi kaç kenar atlamış? bir, iki, üç, dört. üç yüz altmışı on ikiye böldüğünüzde her birine otuz derece düştüğünü göreceksiniz. E otuz, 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 otuzdan yüz yirmi derece yapacak. Aynı şekilde buradan da gösteriyorum arkadaşlar bakın. Bu sefer kaç kenar var? bir, iki, üç. Her birine otuz, otuz verdiğinizde o zaman merkez açımız doksan yapıyor. E gel bir, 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 bir kök iki, bir, bir kök üç. X'in y'ye oranı kök üç bölü kök iki. E kök iki ile genişletirsem kök altı bölü iki. Katlamalı çember sorusu otuz ikinci sorumuz. Katlamış abi. A B, O A kenarı buraya geçmiş. Çok güzel. O A bir yarıçap. O B de bir yarıçap. A O üssü de bir yarıçap. Hatta ve hatta O O üssü de bir yarıçap yaptı mı? Çok güzel abicim. Katlama anında açıortay var. O zaman nedir? Burası aynı zamanda diktir. Deltoid oluştu. Çok güzel. E peki bu da ne dedin sen? Yarıçapın aynısı dedin. O zaman çat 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 eşkenar üçgen oldu. Her birine altmışar derece düştü. Unutma yarıçap ve unutma bu da yarıçap. Araya otuz kaldı. yüz elliden yetmiş beşe yetmiş beş yapar arkadaşlar bizim. İkizkenar üçgen oluştu. Sorulan açımız yetmiş beş derece. otuz üçüncü sorumuz arkadaşlar bir çemberde uzunluk sorusu. Şekil birde iki tane takoz arası kırk sekiz verilmiş. Tekerlek tam girmiş. Şekil ikide tekerleği yukarıya kaldırmış. Kalaslar arasındaki mesafeyi otuz vermiş. Yarıçapı yirmi beş demiş. Çok güzel. Yaklaştırıyorum. Şekil bir ile önce ilgilenelim arkadaşlar. Şimdi yarıçapın kaç olduğunu biliyorsun? yirmi beş. Nasıl böldü burayı? yirmi dörde yirmi dört. Çiziyorum. yirmi beş. Yana doğru çiziyorum. yirmi dört. yedi. on sekiz de buraya kaldı. Şimdi bunu tekrardan kaldırdığını söylüyor. O zaman sen şu anda bir kalasın yüksekliğini kaç buldun? on sekiz. E şekil ikide de on sekiz yapacak.
yirmi beş burada. Şuradan çiziyorum. Çat. on beş kaldı otuzdan dolayı. on beş, yirmi, yirmi beş. E kaç kaldı yarıçapa? Yarıçapa kaç kaldı abi? yirmi beş olduğunu biliyorsun. beş buraya kaldı. E bize nereyi soruyor? Kalasın uzunluğu. Kalasın uzunluğu on sekiz ise e ben tamamının on sekiz olduğunu biliyorsam, e buranın da on sekiz yapacağını biliyorsam beş düşersem geriye kaç kalır? on üç kalır. otuz dördüncü sorudayız. Bir açı kenar sorusu arkadaşlar. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı. Bak bu çok önemli bir bilgi. Bu üçgenin kenarlarından birinin uzunluğu on iki. Diğer iki, diğer iki kenardan birinin uzunluğu diğerinin üç katı. X, üç x, on iki. Gel on ikiyi araya alalım. Üçgen eşitsizliği çıkar iki x, topla dört x. İkili ikili bakalım. Yani iki x küçüktür on ikiden, on iki küçüktür dört x'ten. Her tarafı ikiye bölüyorum. X küçüktür altıdan. Her tarafı dörde bölüyorum. üçten büyük, altıdan küçük. Alabileceği en büyük tam sayı değeri beş. Götürdüm yerine yazdım. beş buraya, on beş buraya, on iki de burada var arkadaşlar. Çevreyi sormuş. otuz iki olabilir. otuz beşinci sorudayız. Bir daire sorusu arkadaşlar. Yarım bir dairenin içerisinde yarım bir daire daha var. Onu atarsak kalan boyalı bölgeyi buluruz. Toplam büyük yarım dairenin çapı on iki ise yarıçapı altı birim. O zaman şuraya O dersem dörtlük buraya kaldı. E arkadaşlar C D farkındaysanız evet diğer çemberin çapı ama aynı zamanda büyük çemberde de bir kiriş. Merkezden kirişe indiğim kirişi iki eşit parçaya böler. O zaman direkt merkezine inmiş oluyorsun. R. E büyüğün yarıçapı kaç? altı. Yap Pisagor'unu. otuz altı eksi R kare. E merkezden T T'de indiğimiz dik de abicim. Bunu da iniyorum. E bu da R. Hadi gel orada Pisagor'u kullanalım. R kare artı on altı eşittir otuz altı eksi R kare. iki R kare yirmi. R kare buradan on gelir. O zaman yarıçapımız kök on geldi. Hadi gel şimdi büyük de yarım daire pi R kare bölü iki. Küçük yarım daire pi R kare bölü iki. on sekiz eksi beşten on üç pi yapar. otuz altıncı sorudayız. Birbirine eş olan alt tane dikdörtgen şeklinde dik koordinat dizilimi verilmiş arkadaşlar. A'nın koordinatları toplamı kırk olduğunu söylüyor. Farkındaysan bir uzun kenar üç tane kısa kenara tekabül ediyor. Yani gel bunlara üç A diyelim. A, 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 A. üç A da burada var. O zaman koordinatım altı A'ya dört A geldi. E, topladım. on A kırk, A dört. E, yerine yazarsam uzun kenar on iki, kısa kenar dört, on iki çarpı dörtten sorulan alan kırk sekiz gelir. otuz yedinci sorudayız arkadaşlar. Bir doğru verilmiş. üç x eksi dört y artı on iki. Arkadaşlar o doğrunun eğimi üç bölü dört yapıyor. Peki aynı şekilde A C, A B kenarında eğimi üç bölü dört yapması gerekmiyor mu? Çünkü neden? A B kenarı C, D C kenarı bir dikdörtgen olduğu için birbirlerine paraleldir. İnersek, buluyorum burası altı. Eğimi böyle yapacaksa o zaman sekiz kaldı. Çok güzel oldu. altı, sekiz, on. Uzun kenarların on olduğunu biliyorum. Kısa kenar noktanın doğru olan uzaklığını kullanabilirsiniz. Gene isteyen benzerliklerle de çözebilir arkadaşlar. Noktanın doğru olan uzaklığı on dördü yerine yazıyorum kırk iki. altı yerine yazıyorum yirmi dört artı on iki bölü kök içerisinde x ve y'nin katsayılarının kareler toplamıydı.
Yukarısı yirmi yaptı. Aşağısı beş yaptı. Bir dakika. on sekiz, otuz yaptı. otuz bölü beşten altı geldi. altı da burada. on altı, on altı daha çevre otuz iki yapar. otuz yedinci soru arkadaşlar. Düşmeye çok müsait bir soru. Hata yapma şansınız çok çok yüksek. Çünkü üçgeni nasıl aldığınızın çok büyük bir önemi var. Koordinat sisteminde birin bir ve altı noktaları veriliyor. X'te doğruları veriliyor. bir ve yedi. Bunun arasına çizilecek ne diyor abi? En büyük alanlı eşkenar üçgen. En büyük alanlı eşkenar üçgense altı birim senin yüksekliğin olsun. Kenarın olursa çok kısa kalır. Şimdi herkesin aklına gelen belki de şöyle bir eşkenar olabiliyor. Değil mi? Direktman hatta kenarın üzerinde şöyle seçelim. Şöyle. O zaman bu altı birim bizim neyimiz olsun? Yüksekliğimiz olsun ki alan çok fazla gelsin. Bak herkes bunu ilk başta yapıyor. Ama ben sana diyorum ki eğer bunu yaparsan ağırlık merkezi daha sağda kalacak. Ağırlık merkezinin orijine en yakın olmasını istiyorsan üçgeni bu yönlü değil. Üçgeni gidiyorsun. Şu yönlü çiziyorsun. Hop altı burada. O zaman iki birime dört birim yapar. Doğru mu? Evet doğru. Bize neyi soruyor? Şu mesafeyi soruyor değil mi? Tamam. İniyorum aşağıya doğru. Arkadaşlar otuzun kar altmışın karşısı altı ise otuzun karşısı iki kök üç. Şurası iki kök üç. E burası iki birim, burası bir birim. Toplamda üç birim yaptı. dokuz artı on ikiden kök yirmi bir geldi. Düşmeyin sakın. otuz dokuzuncu sorudayız, bir prizma sorusu arkadaşlar. Bir prizmanın içerisinden bir kare dik piramit çıkarılmış. Tabanları ve yükseklikleri eşit demiş. Cismin taban ayrıtı on, çıkarılan piramidin hacmi dört yüz. Cismin alanını soruyor bize. Tamam. Önce bir çıkarılan piramitle ilgilenelim diyorum. Kare piramit çiziyorum. E, taban alanı, tabanın bir ayrıtı on sa yüz çarpı yükseklik bölü üç dört yüzmüş. O zaman h kaç geldi? on iki geldi. Tamam, çok güzel. Çıkarıldıktan sonra içerisinde bir oyuk var. Farkında mısınız? O oyuğu bulmamız gerekiyor. O zaman bizim yan yüz yüksekliğine ihtiyacımız var. Kare piramit olduğu için çizersek beş, on üç. Yandaki bir tane üçgen alanı on çarpı on üç bölü iki. O oyuklar var ya arkadaşlar, şu şekilde duran oyuklar dört tane. Bir tanesinin alanı altmış beş, ondan dört tane var. iki yüz altmış. Taban alanımız var. Şurada duruyor. Taban alanımız on kere ondan yüz. Yan taraftaki dikdörtgenler var. Burada, burada, arkada ve bu tarafta var. Toplamda o da on çarpı on ikiden yüz yirmi. Ondan da dört tane var arkadaşlar. yüz yirmi çarpı dört, dört yüz seksen. Bunların hepsini toplarsanız toplam yüzey alan sekiz yüz kırk yapar. kırkıncı soruda arkadaşlar bir eğik silindirden bahsediyor. Ben bunlarda ortalama yükseklik kullanıyorum. Hacime çok fazla girmiyorum. En son dökülen suyun hacmini soruyor. Başlangıçta yüksekliği on beş demiş. Hemen on beşimi belirtiyorum. Arkadaşlar döküldükten sonra yükseklik kaç yapıyor? on bir. Demek ki ilk haliyle, şunu şöyle anlatayım size.
Döküldükten sonra kalan cisim bu değil mi? O zaman bunun ortalamasının on bir yapması gerekiyor. Çünkü şekil ikiye aynı olması gerekiyor. Yamukta orta tabanı kullanıyorum yani. on beşte kimi toplayıp ikiye bölersem on bir yapar diye sorduğumda yedi. Ha, çok güzel oldu. Şimdi devam edelim o zaman. Orası yedi ise ben şu aradan çiziyorum. yedi, sekiz kaldı. E kırk beş derece eğdiği için kırk beşten o zaman buralar dört dört yaptı. Demek ki senin yarı çapın dört geldi abicim. Yarıçap dört. Başlangıçta hacmin senin kaçtır? Pi. Yarıçapı dört olduğuna göre r kare çarpı on beş. Son halindeki pi r kare çarpı on bir. Doğru mu? Evet. Hepsini on altı pi parantezine alabilirsin. on altı, on beşten on bir çıktı dört. Çarparsam altmış dört pi gelir. Tatlı bir güzel bir denemeydi. Elit Karma yayınlarına teşekkür ediyoruz. Herkesin ellerine sağlık. Böyle Türkiye genel denemeler için takipte kalın. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.